Minecraft P'yi yeni oynayacağız. Survival'da oynayacağım. Peaceful'da oynuyorum. Sadece ağaca çıkıyorum. Bu kadar yaptım. Yeni başladım. Şimdi videoyu durduruyorum. Ağacın tepesine çıkınca yeniden baş. Evet arkadaşlar, çıktım. Merdiveni yaptım. Bayağı bir yaptım bu evi. Evimiz bu ağacın üstü olacak. Bence güzel oldu. Yani biraz duvarlar, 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 duvarlar. Bakalım. Çok susuyorum genelde videolarda. Konuşmuyorum, daldım ev yaparken. Arkadaşlar, bu Minecraft serimizde böyle olacak. Survival. Peaceful'da oynayacağım. İleride belki Hardcore serisi falan gelir. Mesela. Belki.
Ben yine videoyu durduracağım. Evi bitirince. Evet, evi bitirdim. Bu kadar yapabildim en fazla. Arkadaşlar, lütfen beni destek olmayı unutmayın. Bu bölümden bu kadar, geçemiyorum buradan. Ana. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, video bu kadar. Hoşçakalın.